Evet arkadaşlar, yoga böyle bir şey değil. Yoga böyle bir şey de değil, o ne ya? Bu ne lan?
Canım yoga var dedim.
Biz yapmayacağız mı böyle şeyler? <laughs>
Çok sıcak olduğu için ısınmaya gerek yok.
Evet, yoga yapıyoruz arkadaşlar.
Doğal bir ısınma. <laughs> Bir omuzları biraz geriye doğru yuvarla.
Gerçekten bu da çok heyecanlıymış.
Kollarını kaldır yukarı. Oluyorsa hep burnundan nefes alıp ver. Ve nefes verirken kollarını geriye doğru al. El parmaklarını birbirine kenetle.
Oha.
Adı Chaturanga. Chaturanga. Ayağını getir.
O kesin bizi düşürecek.
Kollar sola.
Kırmızı meyve, yaban mersini, üzüm, havuç.
Niye böyle şeyler yapıyor?
Kırmızı meyve.
Yavaşça
Aa, yapıyor musun herkes? Ben şaka yapıyorlar sandım.
Ama biliyoruz.
Ben şaka yapıyor sandım.
Yavaşça doğruldun tekrar daha pozu. Bu sefer ya biraz saçma bir şey ama biri kalçadan biri baştan çekiyor.
Ben 10 dakikadır diyorum saçma bir şey diye.
Al nefes.
Evet arkadaşlar, yoga yapmak da böyle bir şeymiş.
Sonra tekrar yapacağız.
Ha.
Gelebilirsiniz.
Yüzmeye giriyoruz arkadaşlar. Böyle bayağı kalabalıklaşmış. Metal zırhı yoksa vurduralım dedi. Evet, adayı yüzeceğiz şimdi, adanın etrafında yüzeceğiz arkadaşlar. Pili bitiyor.
Beni bağlamaz. Kamera bende artık.
Editleyen benim ama.
Merhaba arkadaşlar.
Topçu! Fatih! Hey!
Sevgili Fatih de şu an finişe girdi.
Evet. Oh, tebrikler. Abi.
Asla Durma Fatih seyredebilirsiniz. Asla Durma arkadaşımız harika bir yol fark ediyor.
Süpersin abi.
Bir hayran kitlesi var.
Nasıldı abi? Oo, çok güzel. Bu parkur güzel ya, seviyorum ben ya.
Çok güzel yarıştı. Parkur da güzel.
Ben ne yapmışım? 40 dakika yapmışım.
Mustafa Hocam. Çok iyi.
Nasıldı? Benim yüzümden girdim. Girmeyecektim yüzmeye.
Başım dönüyor başım.
<laughs>
Çok fena. Bana bak galiba 50 dakika.
Ha süper. Ha, güzel güzel.
Hadi.
Evet, süper bir yarış arkadaşlar. Cunda'ya mutlaka gelin. Çok eğlenceli oluyor burası. Allah. Nasıl?
Ulan aramızda 8 saniye fark var Allah.
Ha?
8 saniye fark var aramızda.
Nasıldı?
Yani çok yüzdük ya. Bitmedi.
<laughs> Ha, biraz 2-200 oldu.
Adaları yüzdük. 2-200 oldu. Uzundu. Zordu ya.
Ama ne keyifliydi be.
Çok zevkliydi.
Ne güzeldi bu.
Ya şimdi bir daha yüzerim.
Cunda'ya gelin Cunda'ya, değil mi?
Cunda cunda müthiş.
Ben yüzmem, koşacağız da.
Ay ben koşmayacağım.
<laughs> Kamerada çıkıyorum, ünlülere kamera hemen.
Tamam başa.
Nasıldı?
İyiydi. Utku Hocam her sene çok güzel organize ediyor.
Değil mi? Harika ya. Bak sudan çıktı, daha nefes nefes olması lazım. Nasıl? Aa, rahat işte. Triatlet olunca böyle oluyor.
Hep destek tam destek.
<laughs> Süper.
Akşam koşuyor musun?
Koşacağım abi.
Onun için çok yorgun.
Değil mi? Değil mi? <laughs> Olmadı olmadı. Abi küçük adaya dönecektik, sen öbürünü döndün.
Ya ben büyük adayı döndüm vallahi. Çok uğraştım kramplarla ya.
<laughs> Nasıldı? Ha, antrenman yapacaksın abi.
Aynen, şeyden sonra hep kramp.
Antrenman yapacaksın. Evet, şimdi yüzme bitti, koşacağız şimdi. Koşuyorsun değil mi sen?
Koşacaklar var.
Sen koşmayacaksın. Ha doğru. Ufak bir sakatlığı var. Pek de ufak bir sakatlık değil de.
Başarılar.
<laughs>
İstediğiniz bir şey olursa parkurda söyleyin getireyim. Sinan abi koşacak mısın?
Evet, şimdi koşacağız.
Koşacağız. Kaç pace abi?
Çok eğleneceğiz koşarken.
3, 3,5, 7,5. 7,5.
<laughs>
7,5.
How deep is your love? Is it like the ocean? What devotion are you? How deep is your love? Is it like Nirvana?
Evet, yüzmemizi de bitirdik. 2000 metre. 39 dakikada yüzmüşüm arkadaşlar. Şimdi dinlenme zamanı. Dinlenip dinlenip <laughs> dinlenip dinlenip şimdi koşu var. 10 kilometrelik zor bir koşu olacak. O bisiklet parkurunu koşacağız tekrar. Böyle böyle saçmalıklar <laughs> yapıyoruz işte yine. Ama çok keyifli ya. Yani burası hem böyle tatil gibi oluyor hem de bütün gün yarış yapıyorsun. Ya tabii isteyen burada şey de yapabiliyor sadece. Koşu da yapabiliyor ya da yüzme yapabiliyor. Tatilini daha uzatmış oluyor o zaman. Biz kendimizi parçalamaya çalışıyoruz. <laughs> Zaten burayı böyle bir parçalamışım. Bisiklette oldu bu. Şimdi işte biraz dinlenip Bir şeyler yiyip şimdi hemen. Sonrasında da hop hop koşu. Hadi bakalım. Koşu hazırlıkları başlamış. Bir ben hazırlanmamışım. <laughs> Herkes vallahi giyinmiş.
Evet.
Ben daha yarım saat var diye. Sen ne yapıyorsun? Tamam, bakmayın. <laughs> Ne yapıyorsun? <laughs> Evet, burada herkes şimdi koşmak. Zaten %70'i koşmaya geldi buraya arkadaşlarım. Şimdi koşumuzu icra edeceğiz. Önce üstümüzü değiştirelim böyle. Evet arkadaşlar, şimdi de koşu bölümü başlıyor. Harika bir koşu yarışı olacak şimdi. Esas sevdiğimiz tabi. Şimdi bam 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 gideceğiz vallahi. Oo, herkes burada vallahi. Taktik ne yapacağız?
Taktik maktik yok.
Bam bam bam.
I figure if I start behind you guys.
Sinan abi de gelmiş tişörtüyle. Size de gelecek, size de. Hadi başlıyoruz.
Onlar hepsi gol.
Hadi hadi hadi. Saatine bakma. Bir yere mi yetişeceksin? Ne bakıyorsun?
Oğlum Fatih nereye gidiyorsun? Fatih.
Evet, hızlı başlamış oldu arkadaşlar. 4.20'lerle gidiyoruz şimdi. Şimdi bozuk zemine geliyoruz. Burada dikkat etmek lazım. Evet, şimdi kendi tempomuzda gidiyoruz. <laughs> Çünkü birazdan burada basmanın anlamı yok birazdan, çünkü ciddi bir tırmanış olacak. Oraya enerji lazım. Çok ciddi bir tırmanış. Evet arkadaşlar. Akşam 5 olmasa rağmen sıcak. Değil mi abi?
En fazlasıyla. Yağmur yağsa güzel olur.
Evet. Bu olsaydı, bu olsaydı.
Ya işte çık ve koş.
Koşun işte. <laughs> Koşun diyor işte.
Aynen öyle.
<laughs> Şu anda bu yol düz gibi gözüküyor ama çok hafif %2'lik falan bir eğimi var arkadaşlar. Zorluyor da. Evet, buradan hafif bir yola çıkıyoruz şimdi.
Bravo hocam, bravo. Asla durma. Süpersin. Siz mi çekeceğiz, biz de çekeriz. <laughs> Evet arkadaşlar, şu anda da hala neredeyse deniz seviyesindeyiz. Biraz sonra nereye çıkacağız var ya, uf. Uf. Çok fena. Geliyoruz bakın. Hadi kolay gelsin. Buralarda arkadaşlar ufak adımlar ve derin nefes. Ve mümkünse konuşmayın. <laughs> Bakın nerelere geldik. Daha var, daha var. İşte böyle manzaralarda koşmak harika arkadaşlar. Tamam, biraz yoruluyoruz. Ama değiyor be. Evet, yarışın yarısı bitti arkadaşlar. Çıkışta 170 nabıza vurmuşuz. Benim Alper de gelmiş. Bakın Kaçkır Ultra. Alper yapıyor süper bir yarış. Ona da gideceğim. Ne zaman daha var?
16 Eylül.
16 Eylül'de.
13 mü koşacaksın? Yoksa 46 mı koşacaksın? O zaman karar ver, evet.
O zaman karar veririm. Evet. Şu anda iki koşmak istiyorum orada.
Evet, izleyenlere soruyorum ben.
<laughs>
Onlar da düşünsünler.
Evet. Şu anda iki koşarım ben.
Evet.
Fışkiye noktası var arkadaşlar burada. İnşallah kameraya bir şey olmaz. Adam yapmış be. Utku Hoca sağ ol be. Süper geldim. Faruk Hoca sana da böyle şeyleri düşünmek lazım işte. İşte adam koşucu. Koşucu organizasyon yaparsa böyle olur. İşte bu da koşucu. <laughs> Kim bilir neler var orada. Evet, su noktasına geliyoruz arkadaşlar. Sesler gelmeye başladı. Böyle bir su noktası Türkiye'de yok zaten. Bak. Ben suyumu aldım, siz de bunları dinleyin. Evet, yarışın en zor kısmı bitti arkadaşlar. Şimdi bundan sonrası iniş. Çok hafif böyle eğimler var. Ama iniş yani genel olarak. 7 kilometre bitti arkadaşlar. Kaldı 3. Her şey yolunda gidiyor. Böyle devam.
İneceğiz ineceğiz diyor da hep çıkıyoruz. Daha yemedik tam. Nasıl? Nasıl gidiyor?
Son kilometreler. Yokuşlar efsane.
Bak kamerayı açtığımızdan da. <laughs>
Aynen.
Bravo.
Buraya kadar iyi geldik.
Evet şimdi asfalta geliyoruz. Dikkat et kendinize. Bravo hocam.
Aa, Şener Şen'imi gördün mü?
Bak sabah buraya yüzdük. Öğlen yani. Son 300 metre arkadaşlar. Burada biz attırdım. Ve finişe geliyoruz arkadaşlar.
Fatih Topçu. Asla durma. Fatih Topçu sabahtan beri parkurda önce bisiklet yaptı, sonra yüzdü ve şimdi koşarak hesabı bitirdi.
Ya. Teşekkürler. Evet süperdi arkadaşlar.
Harikasınız arkadaşlar.
Bravo.
Yaşlı kurt, harikasın.
Süperdi. Süper dostum.
İzmirli koşucularımızdan Mehmet Hocam da şu an parkuru tamamladı.
Evet. Tam 50 dakika arkadaşlar. 4.42 ortalamayla. Harika.
Can da geldi.
Evet zor parkur. Bisiklet de zor. Koşu da zor.
Harikasınız arkadaşlar.
Ama harika.
Çok güzel dereceler.
Nasıldı gençler?
Eğlendik. Süper.
Eğlendik mi?
Gayet iyi.
<laughs>
Sıcak hava.
Ne yaptık? Kaç koştun? 15.
Ya 21 koştum tamam ya. 21 değil miydi bu yarışı ya?
Nasıldı?
<laughs> Güzeldi ya.
Sıcaktı.
Sıcaktan böyle yani nabzım 180'lerdeydi hep zaten.
Yok.
<laughs>
170, 180. Güzeldi ya. Valla tam koştum ama yani. Yani 100 metre fazla değil.
Nasıldı?
Çok iyiydi. Çok zordu.
Güzeldi.
Güzeldi. Çok sıcaktı ama iyi geçti aslında.
Bakın kimseye derecesini sormuyorum çünkü derece önemli değil. Acayip keyif aldık ya.
Aynen.
Yani acayip.
Aynen.
Bir fotoğrafçı Mahmut Cincin ağzını görüyorsun. <laughs> Ne yaptın baba, çektin mi hiç gene? Yok tabii, görmedim tabii. O kadar hızlı gittim ki.
Yok vallahi görmedim.
<laughs>
Denk gelemedik. Yan yattı çamura battı. Çektim de Fatih.
Hadi ya ben görmedim. Harika bir hafta sonuydu gerçekten her şeyle. Ki daha devam ediyor. Ayağıma diken battı ya lan.
Daha devam ediyor çünkü şimdi recovery'mizi yapacağız. Hatta şimdi ben bir yoga falan yapacağım. Yaptık ya demin. <laughs> İyi geldi o. Şimdi devam ona. Ve yarın dalış yapacağız. Ya bu tür yarışları kaçırmayın arkadaşlar. Bu yarış çok güzel. Geçen sene de geldim ben işte. İstediğini yapabiliyorsun. İster yüz, ister bisiklete bin, ister koş. Seneye kaçırmayın bunu bence. Şimdi üstümü değiştireyim. Sonra da yavaş yavaş Cunda'da akşamlar. Hadi bugünlük bu kadar. Yarın görüşürüz.